Evet dostlar, bugün ETS 2 oynuyoruz. Valla haritayı tam keşfedemedim. O yüzden haritayı keşfetmek için Stuttgart'a gidiyorum. Orada yeni bir tır galerisi istiyorum. Volvo ya, Volvo güzel de ben yeni bir şey istiyorum. Yeni bir araç istiyorum ya. Ne hırs sınırı ya. Bunlar da dokunsak kaza diyor. Bir dakika, bir şey yapacağım ben. Şurada hızlı göstersin. Şudur. Geçtim. Ha, 145'e mi gidiyoruz lan? Oha. Neyse dur. Şu şeyi kapatacağım. F3 ha. Şunu kapatacağım. Böyle daha güzel oluyor sürmesi. Hem bir tık daha gerçekçi oluyor. Allah. Oğlum ya. Fena kaza yaptık da neyse tamam. Yine iyi toparladık. Oğlum çok kötü sürüyorum ben aracı ya. Açtım müziğimi de. Böyle güzel oluyor. <clears throat> Tıt tıt tıt. Gat denen bu yolda yürürken adım adım, Gat denen bu yolda dön yürürken adım adım, bunu ararken birden ona rastladım. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari? Sıradaki şarkımız geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam şey. Bakıyoruz. Kimse yok.
Yallah şoför yallah, ne bekliysen? Yallah şoför yallah, ne bekliysen? Yüreğimde da bekliysen, yüreğimde da bekliysen. Hiç Allah'tan korkmuyorsan, beni yolda bırakırsan. Hiç Allah'tan korkmuyorsan, beni yolda bırakırsan. Allah şoför yallah, alır beni. Yallah şoför yallah, beni. Kaza olmuş, o yüzden geçmiş olsun diyoruz. Ne diyelim? Yanlışlıkla açtım arkadaşlar. Bakalım, sinyalimizi verelim. Yallah beni ülkede götür beni. Yarın gözü yoldadır, evleri çay üstündedir. Yarın gözü yoldadır, evleri çay üstündedir. Yallah şoför yallah, apar beni. Yallah şoför yallah, apar beni. Bir dakika. Şoför yallah, yallah durma. İşte yallah şoför yallah, yallah durma. Bir saat yolu beşte bitirme. Ya ayağını gazdan kaldırma, gece üstüme getirme. Ayağını gazdan kaldırma, gece üstüme getirme. Allah şoför. Evet, yaptığım kazalardan dolayı motor sorunu var. O motor sorunundan sonra da neydi onun adı? Araba hızlanmıyor. Bakın 117 kilometre hızla gidiyor. Yani daha üstüne çıkamıyor çünkü kaza yaptım. Normalde 140, 150, 150'ye kadar çıkıyor bu tır. Volvo maşallah sağlam araba, güçlü.
Aslanlar gibi. Ama yapacak bir şey yok. Kazayı şehir içinde kaza yapmak gayet normal çünkü adamlar düzgün sürmüyor arabayı. Tam döneceğim, önüme falan kırıyor. Arkadaşlar, ben yakıt azalmıştı, dur bakayım. Aynen. Şurada uyuyacağım daha doğrusu yatmak yerine. Gece sürüşü yapmak daha güzel oluyor. Neyse, devam edelim. Bir melek ama güzel yaratmıştın çifte birbirini. Bir dünya aşık oldum eyledi beni. Güzel yaratmışsın çifte bir beni. Arkadaşlar, burada bırakacağım aracı. Çünkü videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Başka video istiyorsanız yorumlara yazın. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.